C H P Cumhuriyeti kuran bir parti değil. Onlara böyle bir vasıf yüklemenin hiçbir mantığı yok. Çünkü zaten bunun altında eziliyorlar. Cumhuriyeti kuranların kurduğu parti C H P. C H P'nin mevcut yönetimi de Cumhuriyeti kuranların fikri düşüncesine ihanet içerisindeler. Bunun adını net bir şekilde koymak lazım. Cumhuriyeti kuranların kurduğu parti bin dokuz yüz yirmi üçten bu zamana gelinceye kadar inanılmaz bir kayış yaşamış. Hiçbir şekilde alakası yok. Atatürk bugün gelse ilk kovacağı kişiler bunlar. Atatürk'ün adına konuşuyorlar. Siz kimsiniz Atatürk'ün adına konuşuyorsunuz ya? Ve bunlar bizim geleceğimize karar verecek. Siz toplayacaksınız komisyonda, kendinize bir şeyler ortaya koyacaksınız. Meclise getireceksiniz. Parasını verip Fethullahçıların bakanını C H P'nin Çankaya'nın birinci sırasına koyup meclise göndereceksiniz. O benim egemenliğime karar verecek. Ben de bunu kabul edeceğim. Öyle mi? Öyle mi? Meclisteki dört yüz vekil benim egemenliğimi paylaşmaya tamam diyecek. Ben ona tamam mı diyeceğim? Siz hangi dünyada yaşıyorsunuz? Hangi iklimin ürünüsünüz siz? Öyle yağma yok.
Tropik.
Öyle Türk milleti egemenliğini kimseye paylaştırmaz. Kusura bakmasınlar. Komisyona gittim. Bir şeyler olsun. İşte ben şunu getiririm. Sen bana bunu ver. Burada ben şöyle bir fayda sağlayayım. Sen de şurayı al. Sen de orada tak. Öyle bir şey yok. Güvenmiyoruz. Ensenizdeyiz. Türk milletinin menfaatlerini, Türk milletinin haklarının karşısında en ufak bir şey çıkarttığınızda ensenizde biteceğiz. Nefesimizi ensenizde hissedin. Öyle yağma yok. Hiçbir şeyden de korkmuyoruz. Türk milletinde kimse hapishaneyle şurayla burayla korkutmaz. Silivri soğuk, Silivri soğuk dediğiniz yerde niye Şam sıcak değil miydi? Atatürk'ü Şam'a sürdüler. Atatürk orası çok mu sıcak dedi. Biz öyle korkutmaya kalkmayın kardeşim. Bu bizim egemenliğimiz. Kimse kusura bakmayacak. Kimseye bunu tartıştırmayız. Tartışmayacağız da.